Gel, nasıl olsa biraz bekleyecek.
Ne diyor?
Gel buraya diyor, bas, biraz diyor börek ye diyor.
Ben hani size de beş çayı gibi filan olsun dedim ama sonra sen hani bir an önce...
Yok canım ne olur.
Bu tabağı beğenmedim.
Ben oradan alırım. Hiç bana dokunma.
Dur.
Şu orada yesin. Bana hiç dokunma, yedik çünkü.
Ha?
Benim bildiğim <laughs> sen adını sen söyle, bunun gibi bir taneyi daha götürürsün.
Sen yemeye başla.
Ne yediğini ne biliyorsun Tuncer?
Ben mi? Evet.
Benim tanıdığım diyor.
Evet. Yo, eskiden de o.
Aa,
Eskiden otururduk yani. Üç kişinin yemeğini yerdik. Gözünü seveyim.
eski çamlar bardak oldu desene.
Kamptayken üç kişinin yemeğini yerdik şeyden.
Şimdi bunu veriyorum sana.
Doymazdık çünkü.
Bunun üstü tozlu değil, eski.
Ama şimdi
Ne o? Ne yapacağım onu ben?
Çayını koyarız.
Ha?
şöyle koy.
Erdoğan, şöyle vereyim mi Erdoğan? Bak ver.
Ver ya.
Şurayı da bak şimdi bozuyorum şöyle.
Gözünü seveyim. İlla vereceksin ha. Ne olur Engin fazla verme.
Şimdi bozuyorum şöyle.
Sen iyi durumdasın.
Yemekten kalktık yani.
Senin şeyin yok. Bak Şeyda, şöyle bir şey koyayım mı sana?
Fazla verme şöyle yani. Yok yok yok. Kilo alırsın herhalde.
Ah.
<laughs>
Baş.
Aşk olsun ya.
Erdoğan Hoca sen hakikaten yiyorsun.
Hayretsin ya. <laughs> Şuna bak ya.
Vallahi biz açız ya.
Kısırı kendin mi yaptın?